Uzun zaman sonra hepinize cümleten selam aleyküm arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ben Hakan. En son Kafa Topu bir videosu atmıştım. O da 6-7 ay falan oluyor. Kanalı niye bıraktım? Masomo telif attı. Uygulama izinsiz ifşa etmek yüzünden diye. Hile videosu vardı Kafa Topu 1'in. Yani Masomo üst üste iki telif yolladı bana. Yani Kafa Topu 1'i daha oyun çıkmamış ve ifşa ettim diye bildirip batıp YouTube'dan kaldırmış videomu. Ve bütün her şeyim kapandı. Para kazanma olsun, video uzun atma olsun, her şeyim kapandı. Yani 5 dakikadan fazla video atamıyordum. Şimdi bunun hepsini itiraz ettim YouTube'a. Açıldı tekrar. Tek para kazanmamız sıkıntılı şu anlık. 4000 saat yapmam lazım. Ama para hiç önemli değil benim için. Şimdi arkadaşlar Kafa Topu 2'deyiz artık. Kafa Topu 2'ye geçtik mecburen. Yoksa kanalın gidişatı belli. Çöp olacaktı. Gördüğünüz gibi hesabın adı 55 Oksijen 55. Tabii ki kalıcı hesap değil. Ortağım şimdilik. Kendime yeni hesap ayarlayacağım şimdilik. Böyle küçük bir dandik bir klanımız var. Hakan Kaya diye. Böyle çakma. Tabii klandakiler ben değilim arkadaşlar. Böyle Hakan Kaya Kaya falan var da. Bakın hatta hesaplara basmıyor. Hakan Kaya zaten yeni kurmuştum. Bak Hakan X Kaya'ya basmıyor. Banlanmış herhalde. Hesabı göstermiyor. Şimdi güzel bir maç atacağız arkadaşlar. Eğer benimle oynamak istiyorsanız beni ekleyebilirsiniz. 55 Oksijen 55 gördüğünüz gibi isim. Birkaç maç atalım. Evet. Sezonda 25.ymişiz ve hiçbir şeyimiz yok. Çöp. Hadi bir el atalım arkadaşlar. Kusura bakmayın biraz cansızım çünkü yeni kalktım. Akşam işlerim olduğu için iftara doğru size video yetiştirmek zorundayım. Şu arkadaşı tokatlayalım mesela. Sezon birincisiymiş, şampiyon. Hayır. Arkadaş kafası büyük ya. Oğlum fake nasıl yemiyorsun ya? OKT 1'de olsa var ya nasıl fake yiyordu biliyor musun? Ah be, zıplamayacaktım orada be. O 2-3 oldu. 3-2. 3-3. Ah be, vuramadım. 4-3. 5-3.
Oğlum nasıl senin kafan karışmıyor ya? Ah be. Kafası büyük yoksa alırdım ben bunu. 6-6. 7-6. Ah be, içimden geçti. Hayır. Helal be. Oha, onu da yemezsin artık lan. Oha. 17. Evet, tokatlıyoruz Mustafa'yı da. Evet, Mustafa'yı tokatladık arkadaşlar ve bizden kaçtı. Mustafa da tokatlandı. Biraz konuşamadım. Kusura bakmayın, odaklandım çünkü. Evet, 23. olduk. Evet, Mustafa Baba tokatlanmış bulunmakta. Acaba ne verecek? Çöp. Şimdi enerjimiz bitikmiş bizim. Tekrar maç attı. Enerji kullan. Az çok kusura bakmayın, biraz cansızım videoda. Çünkü yani size video çıkarmak istiyorum. Sesimi birazcık duymuş olun şimdilik. İleride zaman yine sesimi belki kapatabilirim. 20 like gelirse sesimi açarım her videoda. Hadi bakalım. Aklım karıştı lan. 1-1. Ah be, oradaki çok güzel zıpladı ama. 2-2. Hızlanmaya verdi. At abi at. 4-3. Bu niye burada oynamıyor? Oyunu anlamıyorum. Kalede bekliyor amca. 5-4. Şöyle bir ters yön. Ah be, çok geç bastım. O KT 1 olsa. Hayır hayır hayır.
OKT'de o fake'i çok uzattık da artık atamıyoruz. Kafa topu 2'de olmuyormuş. Öğrenmiş olduk. Ha sakın yeme. 7-7. 8-7. Ağır tokatlıyoruz Okan'ı. Arkadaş beni tanıyor herhalde, oynamıyor. Tanıyor musun beni kardeşim? Pingin mi var? Aynen pingi var çocuğun herhalde. Ya beni tanıyordur. Eğer beni izliyorsan sana selam olsun. Büyük ihtimal tanımıyorsun ama pingin vardı diye biliyorum. Tamam, maçı da aldık. Hadi son maçımızı atalım arkadaşlar. Daha sonra size uzun videolar ve sesli videolar gelecek. Tabi 20 like üstünde gelecek. Yakup geldi Yakup. Yakup'a bir tokadımız var mı? Son anda tuttum topu. Birinci golümüzü attık. İkinci golümüzü attık. Bir oyna lan. Neyi bekliyorsun? Hayır hayır hayır. Zıplamadı ya. Çok acele ediyorum. Hayır. Fake yersin böyle işte kardeş. Hayır. Yakup'cum deli değil mi seni Yakup'cum? <laughs> Deli oldu. Adam deli oldu şu an. Yakup tokatlandın Yakup. Adam şu an deli oldu. Baba baba baba. Fake böyle atılır. Videom 8 dakika olmuş. Yakup baba tokatlanıyor. Hala kaçmıyor. Bot herhalde bu. Deli edeceğim. Topu bekleteceğim. Yakup. Hadi gel Yakup. Canım. Bak ya. <laughs> Çocuk şu an çıldırıyor. Yakup. Hadi gel üstüme. Oğlum insan bir var ya oyundan kaç. Niye beni bekletiyorsun ki? İnsan bir oyundan kaçar. Kardeşim insan bir oyundan kaçar. Ah durduk yere gol yiyorsun. Zıplayarak gol yiyorsun şu anda. Evet, Yakup'u da tokatladık arkadaşlar. Sizinle birlikte. Düştük 20.ye. Evet, güzel maçtı.
Evet. Botları geldik de gerçi. Hepsi gerçek değildi diye inanıyorum. Ve şu an oyun çökmüş bulunmakta. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna daha geldik. Videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Beğenmediğinizi biliyorum ama yine de dislike çakabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Yani sesli ve uzun video istiyorsanız, mesela bu şu an 10 dakika videoda, merak etmeyin para kazanmam çıktı ki 10 dakika tutmuyorum falan demeyin yani. Yani sesli video falan istiyorsanız artı 20 like bekliyorum sizden. Hepinizi seviyorum. Tabii ki like önemli değil ama yine de like atabilirsiniz. Ve kanalıma abone olup yine bildirimleri açabilirsiniz. Unuttum artık. Ne zaman YouTube'a video atmıyorum. Hepsini demeyi unuttum. Ama bu videoda beni tanımıyorsan ve yeni izliyorsan kanalıma abone olup orada abone olun yanında da bir çan var. Ona basıp tümünü aç diyebilirsin. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Geri dönüşüm için güzel bir like sayısı bekliyorum sizden. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve bay bay.